Casino U F O Ufuk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bağlantı bekleniyor ama ben size çoktan bağlandım, rahat olun. Şimdi dakika yirmi beş Hebei maçına gene iddia yaptım. <laughs> Dün altmış iki bin lira yapmıştım. Bir on bin kadar kayıp. Geri kalanı çektim. Yani yirmi beş bin falan çektim, öyle söyleyeyim size. Bir de şimdi Hebei maçına da oynadım. beş lira da oraya attım. Birazcık katladım tabii, oynadım. Düş kalk oldu da yirmi altı bin lirayı otuz altı veya kırk bin lira yaparsam duracağım. Dediğim gibi ay sonu tekrar bir çekiliş, ay sonu tekrar bir çekiliş. Bu arada, e, kanala abone olmayıp yorum yapan arkadaşlar var. <laughs> Dikkat ediyorum onlara. YouTube Studio'da gözüküyor. Sağ olun, sürekli yorum yapıyorsunuz ama kanala abone değilsiniz. Lütfen kanala da abone olursanız sevinirim. Şimdi bakalım, son iki üç videonun beğenileri gerçekten güzel. Yorum yapıyorsunuz. Herkes aktif. Şimdi bundan sonraki videolara da bakacağım çekiliş olana kadar. Bakalım aktiflik devam edecek mi yoksa anlık aktiflik mi o? Hop, aldık aldık parayı. Süper, otuz birden çok iyi başladık hem de. Yani diğer kanalda da sağ olun, abone olmuşsunuz Casino U F O Ufuk Yeni'ye. Gene ka-, o kanala da abone olursanız oraya da videolar gelecek. Yorum yapmışsınız. Yorum yapan arkadaşlara teşekkür ederim. Hala papara numarasını yorumda paylaşan arkadaşlar var. Onlara ben diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Hala papara numaranızı diyorum ki bakın dolandırırlar sizi. Paylaşmayın telefon numaranızı, papara numaranızı paylaşmayın. Aa, hala papara numarasını paylaşıyor. Yani dinlemiyorsunuz ki abi. Dinlemiyorsanız o zaman benden günah gitti. Ben daha ne yapayım yani? Ben daha sizi nasıl uyarabilirim? Anladınız mı? Yapmayın yani, paylaşmayın. Numaranızı paylaşmayın. Papara numaranızı paylaşmayın. Mail adresinizi paylaşmayın. Benim adıma ulaşacaklar size. Ö-, düşünsenize. Açar bir tane hesap. Benim adım, aa ben Ufuk'um der, işte ver kasanı katlayacağım. Alır sizden parayı. Katlamaz da getirdi. Kasa da almıyorum arkadaşlar. Hiçbir sosyal medya hesabımda yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. yirmi bir attı, çok kötü oldu. Çin Ligi'nde şu an dakika yirmi sekiz. Hebei maçına sıfır buçuk üstü oynadım. iki oranla. Uf, sarı kart mı kırmızı bir şey verecek hakem ama. Deparla geldi. Bakalım. Yani bekliyorum arkadaşlar. Bundan sonra videolarda şey de demeyeceğim. E, yorum yapmayı unutmayın falan çekiliş zamanına kadar. Çünkü hatırlatmayayım. Adam niye hakkını yiyeyim ki? Sürekli yorum yapan adamın niye hakkını yiyeyim? Geçen yalnız şey bekledik. Bu taraf bekledik. Ayrıca hala <laughs> bir arkadaş yazmış. Demiş ki işte şu site nasıl, şurada param kaldı. Ama kardeşim ben orayı bilmiyorum ya, önermedim ki sana. Benim önerdiğim site yorum kısmında zaten. Orada paran kalmaz. Sen gidip saçma sapan bir siteden oynarsan paran illaki kalır. on iki mi otuz beş müthiş oldu. üç yüz seksen beş lira para var. Süper oldu. Çok güzel oldu. Bak çok tatlı oldu. Vallahi billahi bak. Koydular on sekizden. Ufuk dedi on ikiye otuz beşe oynadı. otuz beş atalım biz. otuz beşe soktu topu. otuz sekiz bin oldu. kırk binde durduracağım. Zorlamanın bir anlamı mantığı yok. on altı yirmi altı otuz, yirmi yedi, otuz altı ve altı. Yani demek oluyor ki şurası. Hadi bakalım. Dedim ay sonuna kadar böyle on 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 alsam gene ay sonu, her ay sonu çekiliş yaparım abi. Beni izleyen, bana yorum yapan, bana abone olan kazansın yani. Diğer o kanal Casino Ufuk yeni kanalındakine de e, bakıyorum. Oradaki şeylere de bakıyorum arkadaşlar. altı mı sekiz mi? sekizde de varız. sekizde de varız. Yanında iki yüz kırk beş lira varız. Keşke otuza girseydi. Acaba son anda çıktı mı o top? Çıkıyormuş gibi bir hamle yaptı sanki ama yok. Çıkmamış, tamam. kırk bin oldu kasa. Çok güzel oldu. Atacağı sayı ne atabilir, ne atabilir, ne atabilir? Şuraya atar ya. Hadi bakalım. Bir de buradan da alalım. Bak, yüksek kasayla katlama daha basit arkadaşlar. Daha, bu bir gerçek yani. Daha kolay katlayabilirsiniz. Şurada bir penaltı olabilir belki. VAR'a giderse hakem. Oo, kontra, benim takım gidiyor. Hebey gidiyor. Çok kötü pas. Acil bir acil bir gol lazım, olmadı. Hop, geri döndü, olmadı be. Geri döndü, olmadı. Düştüğü yere bak. Çok güzel yerde düştü top. Bak. yirmi ikiye çarptı, çıktı. Sağlık olsun, <laughs> ben karıma bakarım. Mutlu bir şekilde kar yaptım. Çok basit. Belki oynadığım en kolay oyundu. O kadarını söyleyeyim size. Belki bu kadar kolay bir oyun yoktu yani oynadığım. Diyorum tekrar, ben yorum kısmına bırakıyorum oynadığım siteyi. Açıklama kısmında da ayrıca var oynadığım siteler. Çoğu açıklama kısmında. Tek liste olarak yorum kısmına bırakıyorum. Ayrıca yorum kısmının altına da o Casino Ufuk yeni kanalını da bırakıyorum. Oradaki videoları da yorum yaparsanız çekiliş için. Abone olursanız o kanala da şansınızı arttırırsınız. Dediğim gibi sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Casino Ufuk kanalına abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Son kez uyardım sizleri. Bir daha da uyarmayacağım. Görüşmek üzere. Sizleri cidden seviyorum. Casino U F O Ufuk.